Şu toprak sıkıcı bir toprak aslında. Çok güzel olmuş.
At ağzının arasına.
Çok güzel olmuş. Dayım bak senin mısır.
Şu an erkenci mısır ektik. Silajlık mısır. Şu anda hasatını yapıyoruz. Yaklaşık burası 20 dönüm. Mısırın olduğu alansa 5 dönüm, yani 10.000 metrekare. Her yıl ekiyoruz. Çünkü hayvan yemini çok pahalı olmasından dolayı bir alternatif olarak yanına ek ilave olarak ekiyoruz. Ve de memnunuz yani. Etraftaki etkiledikleri gibi bizi de bayağı bir etkiledi. Tam istediğimiz zaman suları veremedik zaten. Tam istediğimiz zaman veremediğimiz için kendi imkanlarımıza bu kuyulardan vesairelerden suladık. Ona rağmen düşük oldu ama yine Allah bereket versin. Hasat başladı. Şey olarak işte makineli, silaj makineleriyle yapıp şu an bizim harman dediğimiz yere yıkıyoruz. Orada paketleme aşamasında olacak. Paketleme olduktan sonra artık ne kadar çıktı, ne oldu, ne gittiğini net olarak belli edeceğiz. Ben satmıyorum, kendi hayvanlarıma genelde yapıyorum. Satmak için eken arkadaşlarımız da var. Geçen sene biz paketini yaklaşık 400 kilo falan geliyordu. 300-350 civarında. Bu sene herhalde 500-550, yani tonu açık Yine 700-600 o civarlarda olur tahminim.
Artık niye güzel bir yerin olacak. Büyük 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 güzel. Ambalaj yapmamızın sebebi bir yıl dayanıyor. Kokusu, bir herhangi bir şey olmadığı için tertemiz açıldığında hayvana aynı yeni yapmış gibi paketlemenin içinde kalıyor. Onun için paketleme biraz pahalı oluyor ama pahalı olmasına rağmen hayvanın ağız tadı güzel oluyor bunun. Yem fiyatları pahalandığı için silaj ekmeyen arkadaşlar dahi ekti bu sene. Malı olan herkes elinden geldiği kadar ekti. Katkısı, yem katkısına, yeme katkı için.